Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün yılbaşı çiçekleri ve kalanşo çiçeğimize yapacağımız bakımlar ve vitaminlerle ilgili birazcık konuşalım istedim. Öncelikle kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm paylaştığım videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Özellikle yaz aylarında yılbaşı çiçeklerimizin ee, bakımlarına yine ben devam ediyorum arkadaşlar. Çünkü yaz aylarında sıcakta yılbaşı çiçeklerimizin bakıma ve vitamine daha çok ihtiyacı vardır. Bunlar bir kış çiçeği olduğu için yazın daha kışa göre daha solgun bir hal alabilir ve gelişme hızı azalabilir. Daha sağlıklı köklerinin çıkması için yeni yeni dallar, yeni yeni yapraklar, dipleri canlı bir şekilde büyümesi için bakıma ve vitaminlere ihtiyacımız var arkadaşlar. Özellikle yılbaşı çiçeğimizin. Bu aylarda ilkbaharda başlayarak yaz boyunca devam ettiğimiz bakımlarımıza ve vitaminlerimize ee, kış aylarında ne kadar çok işe yaradığını sizler de göreceksiniz. Dediğim gibi hiç açmayan yılbaşı çiçekleri de kışın Ekim ve Kasım aylarında başlıyor bol bol tomurcuklanmaya. Evet, kalanşoda dedik arkadaşlar. Kalanşodan da bahsedeceğiz. Kalanşo çiçeğimizin çiçekleri e, açtı, kurumaya başladı. E, biraz daha kuruduğu zaman dallarını kesebiliriz. Yeni yeni tomurcuklarımız görüyorsunuz gelmeye başladı. Yine aynı şekilde kendini geliştiriyor. Yeni yapraklarımız e, çıkmaya devam ediyor. Kalanşo çiçeğimiz e, şöyle göstereyim, sağlıklı bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Kalanşo çiçeğimi minicik bir dal idi. Ee, daha önceki videolarımı izlediyseniz pembe ve kırmızı açan kalanşo çiçeklerim var. Bu böyle beyaz ve sarı açan yoktu. Ben de bunu e, markette görmüştüm arkadaşlar. Küçücük bir saksıda küçücük bir dal. Bunu kendim böyle bir saksıya hemen eve gelir gelmez e, saksı değişimini yaptım. Yani toprağını değiştirmiştim. E, artık büyüdü. Daha da büyüyecek. Gördüğünüz gibi birçok dallarda çıkarmaya, yeni yeni yapraklar çıkarmaya başladı. Yani sizler de kalanşo çiçekleri ya da herhangi bir çiçek alıyorsanız dışarıdan mutlaka eve geldiğiniz zaman saksı değişimini yapın. Ben bunu eğer aldığım gibi evimde bakmaya başlasaydım sadece on gün sürerdi. on gün sonra ölürdü arkadaşlar. Şimdi sizler de canlı canlı görüyorsunuz çiçeğimizin saksısının e, eve gelir gelmez hemen değiştiğim zaman artık e, Kuruma ve çürüme gibi bir lüksü yok inşallah. Bakımlarla e, bunu başaracağız. Özellikle kalanşo çiçeklerimizin de çok etkileneceği bir vitaminden bahsedeceğim. Özellikle dediğim gibi yapraklarında ve uç kısımlarında oluşan bit hastalığı, beyaz pamukçuk hastalığı gibi hastalıkları var. Bunun için bu vitamini hem e, yapraklarına kullanın hem de e, toprağına dökün arkadaşlar. Ayda bir kez çiçeğinizin kökü canlansın hem de yapraklarındaki bitleri, e, yapışkan hastalıklarından kurtulun. Bir pamuk yardımı ile bunu yapabilirsiniz. Yine aynı işlemi yılbaşı çiçeklerimize de e, yapacağız. Hemen vitaminimi söyleyeyim ben arkadaşlar. Bu vitamin e, dediğim gibi yaz aylarında mutlaka ayda bir kez, iki ayda bir kez çiçeğimizin toprağına çok fazla miktarda olmasa da yarım çay bardağı, bir çay bardağı olarak küçük çay bardakları ile toprağına dökmeniz gerekiyor. Bu sadece su. Zerdeçallı su arkadaşlar. Böyle bir e, şişemin içerisine koydum sevgili arkadaşlarım. Çay kaşığının ucu ile zerdeçalı suyun içerisine ekledikten sonra bir bardak saksıya dökeceğiz. Dediğim gibi hem güçlenecek kökleri hem de dallarına çok iyi gelecek. Ee, ve kalanşo çiçeklerimizin de var ise yapışkan hastalık bundan kurtulacak. Arkadaşlar yapışkan bit hastalığı e, beyaz beyaz böyle pamukçuk bir şey oluyor. Örümcek ağı gibi. Bu çiçeğinize geldiyse çiçeğinizin her bir yerini sarmadan bunu mutlaka yapmanız gerekiyor. Yoksa çiçeğinizi kaybedersiniz. Yeni yeni yapraklarımızı görüyorsunuz. Bakın çift çift çıkıyor. Ee, bu da çiçeğimizin e, hem durduğu ortam hem de bakımlarla büyüme hızı artıyor arkadaşlar. Yılbaşı çiçeklerinizi evin içerisinde tutunuz. Bunu kesinlikle ısrarla söylüyorum. Çok fazla güneşte kalan çiçeklerin yaprakları solgun oluyor. Renklerinde kızarmalar oluyor. Bunun için evin içerisinde aydınlık bir yer. Haftada da bir kere su verin. Ee, yaz aylarında çok sıcaksa iki kere de sulama işlemini yapabilirsiniz. Çoğaltma işlemine gelince bunları da e, sonbahar ve kış aylarında tavsiye ederim. Çünkü kışın, bu bir kış çiçeği olduğu için kışın daha çabuk, daha erken tutar arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Sizler bana sormak istediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de sizlere cevaplayayım. Toprağımı çok soran arkadaş var, arkadaşlar var. Öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, beğenileriniz, aboneliğiniz ve yorumlarınız için. Toprağım Biliyorsunuz ki gübreli toprak arkadaşlar. Evdeki tüm çiçeklerimi doğal gübreli toprak ile yıkıyorum. Belki de çiçeklerimin hemen tutma sebebi bu arkadaşlar. Eğer bir köyünüz var ise mutlaka gübre vardır. Gübre biliyorsunuz büyükbaş, e, çok affedersiniz, e, büyükbaş ineklerin, danaların, öyle söyleyeyim, çok affedersiniz. Bunların büyük e, gübreleri. Bunlar yaş tabii ki de toprağa konulmaz. Bunları kuruduktan sonra en en fazla e, bir sekiz dokuz ay, yani bir seneye yakın güneşin altında kuruması lazım. Bir yaz boyunca diyelim. Toprak haline geliyor. Sonrasında bunu ben toprak ile karıştırıyorum. Toprağı fazla, gübresi de iki üç avuç kadar gübreyle karıştırıp bunu harmanlıyorum. Saksılarıma hazırlıyorum. Ekecek olduğum tüm çiçeklerimi bununla ekiyorum. Orkideler hariç tabii ki de. Sadece orkideler hariç. Onun da toprağı, e, toprak olmadığı için, kabuk gibi bir şey olduğu için arkadaşlar. Onun dışında tüm çiçeklerimi bu gübreli toprak ile ekiyorum. Sizler de bu, bu şekilde gübreli toprak temin ederseniz çiçekleriniz anında tutar. Evet sevgili arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Sizlere e, birçok vitaminim var kanalımda. İzlemek isterseniz kanalıma bekliyorum. Ücretsiz, ücretsiz bir şekilde abone olup zil butonunu da açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, zerdeçallı suyu da çiçeklerinizin güçlü olması için mutlaka verin sevgili arkadaşlar.